Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde Adobe Photoshop CS5'te gölgeli yazı yazmayı öğreneceğiz. İlk önce Adobe Photoshop CS5'imizi açıyoruz. Dosyadan, bazılarında İngilizce olabilir. Aç diyoruz. Arka plana koyacağımız resmi seçeceğiz. Ben önceden bir siyah ekran hazırlamıştım, göstereyim rahat olsun diye. Açıyoruz böyle. Büyüklüğü fark etmez. Ve yazımızı yazacağız. Buradan yazı butonunu seçiyoruz ve buraya kelime yazıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Bay Kriminal yazdım. Bunu gölgeli yapacağız. Şimdi tıklıyoruz ve katman 1 var şurada. Tıklıyoruz üstüne, Bay Kriminal oluyor. Buna sağ tıklayıp katmanı çoğalt diyoruz. Katmanı çoğalt dediğimizde bakın şu anki kopyayı çektiğimizde altında yeniden bir katman oluşmuş oluyor. Altını alıp aynı hizaya alacağız. Gölge yapacağımız için. Sonra düzenden dönüştürü seçiyoruz. Dikey çevir diyoruz. Dikey çevirince bakın aynı yansıma gibi oldu. Buradan kopyanın şunun opaklığını ayarlayacağız gölge olması için. %50 yapıyorum ben. Gölgeye benzesin diye. Dolguyu da %50 yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir dakika hizalayalım. Ctrl Z. Evet. Bu da tamamdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gölge yaptım. Ben Bay Kriminal. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.